Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Yiğit. Bugün sizlerle birlikte heykel yapımı serisine başlayacağız. Umarım serimiz hoşunuza, serimiz hoşunuza gider. Yeni mikrofon aldım. Mikrofon değil, kulaklık aldım. Umarım e, sesim güzel geliyordur. Birkaç heykel yaptım ben burada. İşte Steve'lerin yapımlarını biraz geç göstereceğim. Çünkü ta, tam yani not almadım. Şimdi burada bunun bir küçük bir hikayesi var. Hikayesi de şu. Gördüğünüz gibi e, şurada iki Steve var. İkisi Diamond'a giderken önlerine Creeper çıkıyor. Pum olacak. İşte öyle bir hikayesi var. Bu da Smile daha yapım aşamasında. Yuvarlak da çok güzel bir yuvarlak. İşte e, bu bölümde sizlere karpuz yapımını göstereceğiz. Şimdi ilk öncelikle e, bize gereken malzemeleri söyleyeyim sizlere. Bu arada kastı, dondu, işte bir şeyler oluyor. İşte e, bize gerekenler ise pembe yün. Ah gel kendine. İşte bize gerekenler pembe yün, siyah yün, kırmızı yün, koyu yeşil yün, açık yeşil yün. Şimdi hemen şuraya yapalım. Demin bir video çektim. O videoda bunu yaptım. Denk yani güzel olmadı o. O yüzden yeni bir tane yapacağım. Aynısını yapacağım. Çünkü değişik yapı, yani tam ezberlemedim yapımlarını. O yüzden böyle bir sorun oluşuyor. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar hep. Bütün şey boyunca. Bunu kırıyoruz. Tıt tıt tıt. Oh. Tıt tıt tıt. Oş. Ondan sonra şunu şöyle yapıyoruz. Ee, bir dakika. Kastı. Kasma. Çok kasıyor. Bunu böyle yaptıktan sonra önüne bir tane açık yeşil yün. Önüne değil, her yere. Bu arada okullar tatil oluyor. Bayağı video gelecek. Tatil derken yaz tatili değil. Kış tatili. Ha ha ha. İşte <laughs> on beş tatil geliyor. on beş tatilde ise korktunuz tabii. Şaka. on beş tatilde ise bayağı bir video gelebilir. Yani öyle bir şans durumu var. Olayların. Öyle bir gelişimi var.
Sayfamıza bunu her videoda söylemekten bıktım. Bir kişi aranıyor. Lütfen biri birisi yani lazım, çünkü tek başıma çekerseniz sıkılırsınız diye. Yani sıkılmanızı istemiyorum. Tabii e, ben bu işi böyle yani bir şey için yapmıyorum. Ben bu işi eğlenerek yapıyorum. Benim işim bu. İşte eğlenerek yapıyorum. Şimdi siyah yünle yapacaklarımıza gelelim. Şöyle çiğitleri falan koyalım böyle. Atalım kafadan yerlerine şöyle. Hop. Köşeleri koymayın çünkü olmaz. Yani şuralara koyarsınız. Şöyle içinden bir yere koyun. İçinden geçin. İşte gördüğünüz gibi karpuz. İşte e, diğer videoda ise bir e, şey yapımını göstereceğim. Hmm, Apple'ın yapımını göstereceğim. Apple derken yani Apple yani e, iPhone'daki Apple işaretinin yapımını göstereceğim. Yarım elma işareti. Ha ha ha, yarım elma. İşte onun işaretini göstereceğim diğer bölümde. Bu video benden bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi, subscribe'lamayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi sayfam bir kişi arar. Ee, bu yani herkes için geçerlidir. Eğer gene bir kişi de yetmezse iki kişi olur o. Yani açıklarım ben işte. Bu video benden bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı, subscribe'lamayı unutmayın. Ve bu arada bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bay bay.